Budapeşte Madach Uluslararası Tiyatro Toplantıları 13 ülkeyi bir araya getiriyor. Geçtiğimiz yılın başarısıyla Budapeşte ile Avrupa tiyatroları arasında bir kültür köprüsü kurulan etkinlikte Macar tiyatrocuların Fransız, İtalyan ve Danimarkalı meslektaşlarıyla tanışması için büyük bir fırsat yakalanıyor.
Ahogy Magyarországról sem sokat tudnak ugye a világban, sajnos tisztában kell lennünk, hogy a kis népek jelenléte
Macar tiyatrosu tüm dünyada tanınmaz, tüm diğer küçük ulusların kültürel değerleri gibi saklı kalıyor. Ne yazık ki bu böyle. Bu tip ülkelerin önemi ise kültürel değerlerin ülkenin sınırlarından çok daha büyük ve önemli bir yere sahip olması.
és nekünk is föl kell ismerni, hogy vannak olyan színházi kultúrák, amelyek bár nem ismertek számunkra, mégis nagyon sokat mondhatnak, nagyon, nagyon komoly inspirációt adhatnak nekünk.
Yabancı ülkelerin tiyatroları birbirlerine destek olabilir ve bu durum başkalarına da ilham kaynağı doğurabilir. Makedonya Ulusal Tiyatrosu tarafından sahnelenen The Eternal House isimli oyun, yüzyıllar boyunca bir evde yaşananları anlatıyor. Başka kültürler ve dünyalardan esinlenilen bir dolu hikayeye sahip olan evde yaşananları kaleme alan isimse efsanevi Pektov Misirkov'dan başkası değil.
Блажени испитающи свидения Его.
За njega se kaže da niko ne zna koliko zapravo on jezika je govorio.
O bir dehaydı. 26-27 lisan konuştuğunu söylerler. Pektov Misirkov dillere karşı yetenekliydi ve onları çabucak öğrenirdi.
Neke kaže da je govorio nad 20 stranih jezika i da je zapravo neverovatno brzo učio i strane jezike.
St. Petersburg Üniversitesi'nde Sanskrit bölümünde okumuş, her öğretiyi Makedon diline harfi harfine çevirmiş.
I zato je jedan lingvistički genij koji na kraju umire, ima istu sudbinu kao Mozart.
Onun yeteneği Mozart'la kıyaslanır. Kaderleri de öyle. İkisi de genç yaşta fakirlik içinde öldüler.
Tako da zapravo on umire u veliku bedu, veliku siromaštiju, tako da ta je metafora koja radi pisac za tog balkanskog lingvističkog Mozarta.
İtalyan Piccolo Tiyatrosu'nda sahnelenen ve yok satan The Inner Voices isimli oyunun yönetmenliğini ise Tony Servio üstleniyor.
Tante volte può capitare che state seduti a un tavolo, state facendo un fatto dei vostri, sentite alle vostre spalle una porta che sarà.
Tony Servio, Muhteşem Güzellik isimli Oscar ödüllü filminden sonra dünyaca tanınan bir yıldız haline gelmişti.
Chi è la porta? Avanti! Sta nessuno, pure dalla porta, guardate a destra, guardate a sinistra, ma chi è? Ma chi ha araputo questa porta? Ma come ma sta porta come si è araputo essa sola?
Ma la leggenda dice al riguardo si sia ispirato a una persona realmente vissuta, però questo noi non sappiamo se è vero.
Efsanevi yazar Eduardo de Filippo'ya göre gerçek bir kişiden esinlenilmiş ama bunun doğruluğundan pek emin değiliz.
Quanto lui mette in scena è però più vero del vero, perché è un personaggio chiave della commedia.
Onun sahnelediği oyundaki anahtar karakter Nikola amca ve biz burada yaşanmıştan daha fazlasının olduğunu hissediyoruz.
Nicola, lo zio appunto del protagonista e di suo fratello, ha rinunciato al valore della parola perché la parola non mette più in relazione le persone,
Oyunda sözler değerini bulamıyor çünkü ağızdan çıktıkları anda sözler gidecekleri yoldan sapıyorlar. Ama Nikola amcanın karakteri sayesinde rol yapan aktörleri tanımlıyor.
alla parola non si presta più ascolto, non si dà più credito e quindi il personaggio di Nicola è assolutamente emblematico della condizione in cui tutte le persone che vediamo in scena sono coinvolte.
Kiev'in modern sanat merkezi Art Duck'ta Budapeşte'de hazır bulundu. Sergiledikleri oyun The Dog's Cage, Rusya ile kriz yaşayan ülkelerine bir ağıt niteliğindeydi.
11, 12, 13, 14. Робота.
Первая часть – это антиутопия из жизни Украины.
Performansın ilk perdesi bir ütopyayı anlatıyor. Eski Başbakan Viktor Yanukovych'in 2010 yılında iktidara gelişiyle başlayan oyunumuzda tıpkı bir köpeğin kafesteki hali gibi umutsuzluklar ve sıkıntılar işleniyor.
На самом деле первая часть была сделана сразу после победы Януковича в 2010 году. Вот. И это было чувство безнадеги. Отсюда появилось название «Собачья будка».
Viyana'dan Burg Tiyatrosu ise Budapeşte toplantılarında Çekov'un Martı isimli oyununu sahneledi. Oyunun ardından sahnede politik bir mesaj okuyan aktör Martin Renkey, Macaristan'ın Avrupa ve demokrasiden her geçen gün daha da uzaklaştığının altını çizdi.
Dear darkness, dear, I've been yours.
A közönség egy része tapsolt, mások fütyültek.
Mesajın ardından bazı seyirciler salonu alkışlarıyla inletirken bazıları ise sessizliğe gömüldü.
A Nemzeti Színház méltatlannak nevezte az akciót és magyarázatot kér a bécsi Burg Theatertől.
Macar Ulusal Tiyatro toplantıları şimdi Burg Tiyatrosu'ndan bir açıklama bekliyor.
Ács Gábor, Euronews, Budapest.